Namık Kemal Zeybek görüşmesiyle ilgili enteresan bir şey söyledi. Bir ittifak, milliyetçi bir ittifak hazırlığı olduğunu, bunun içinde İyi Parti, Zafer Partisi gibi partilerin olduğunu, işte olabilirse diğer partiler, Anahtar Parti vesaire. Böyle bir ittifak modeli olduğunu ve bu ittifakın tamamen ortak bir Cumhurbaşkanı adayı belirleme niyetiyle olduğunu ve bu adayın da koşulsuz şartsız Mansur Yavaş olacağı, olması gerektiği ne dair bir yapılanma, görüşmeler var. Bir yandan İyi Parti'de bu İyi Parti, Zafer Partisi vesaire onlar kendi aralarında görüşüyor. Diğer başka işte Namık Kemal Zeybek de işte Burçin Şahin Dürtan'ı onunla görüşüyor, onunla ona söylüyor ya da başka isimlere, bir sürü parti var ülkede. Yani herkesin adayı, herkesin ortak adayı Mansur Yavaş olmalı. Sebebi de varmış. Sebebi ulus devlet tehlike altında. Ulus devlet yapısı çökertilmek isteniyor. AK Parti, M H P ulus devletin altına dinamit döşüyor. Ulusu kurtarmak, ulus devleti kurtarmak için ulusun kurtuluşu adayı Mansur Yavaş olmalı diyorlar. Mansur Yavaş'a teklif gideceği yakında konuşuluyor. İyi Parti Genel Başkanı Musavat Dervişoğlu muhtemeldir ki teklifi götürecek isim. Biliyorsunuz daha önce Zafer Partisi lideri Ümit Özdağ'ın bir önceki seçimde daha, ta bir önceki seçimde buna dair e, bir niyet beyanı olmuştu. Ama Mansur Yavaş tarafından kabul görmemişti. Şimdi ne olur bilinmez. Ancak Mansur Yavaş cephesinde de Cumhurbaşkanlığı adaylığı konusu hala taze. Ancak on dokuz Mart süreci ve Ekrem İmamoğlu'nun tutuklulukları ve seçime uzun bir süre olması ve C H P üstündeki yargı presi devam ederken Mansur Yavaş'ın ben adayım diye ortaya çıkması kimse tarafından beklenmiyor ki öyle bir şey de yapmayacaklar. Biz Ankara için çalışıyoruz görüntüsü devam edecek. Yarın öbür gün ne oluru yarın öbür gün belirleyecek. Ancak milliyetçi partilerde bir bir araya gelme ve bir ittifak oluşturma, ortak Cumhurbaşkanı adayı çıkarma niyeti zaten biliyorsunuz ki burada tekrar anlatmama gerek yok. Musavat Dervişoğlu tarafından söylendi. Kabul gördüğü de konuşuldu. Ancak, ancak bunun bir adının konulduğu, bunun çalışmalarının yapıldığı, diğer parti genel başkanlarına söylendiği, bunun bir arada e, açıklanması ve Mansur Yavaş'a kabul edildirilmesi için bir altyapısının oluşturulduğu, isminin konulduğu kısımları bu videonun konusuydu.